Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bize e, şey Striker oynuyoruz. Ne Striker? Evet, futbol Striker işte. Enzer kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok e, ona da abone olmayı unutmayın. Ona BlueStacks videoları çekeceğim. Yani e, Clash Royale olur, Clash of Clans olur, Brawl Stars olur, farklı değişik oyunlar olur işte. Böyle oyunlar çekeceğim. Neyse arkadaşlar, hemen play diyelim. Play now diyelim. Bizi teleport ediyor şu an arkadaşlar. Biraz setir ananı. Hayır, gol atmışlar. Biz kırmızıyız. Ne oldu lan? Ha. E, ver pasını abicim. Pas ver, pas. Ver abicim. Oyun sesi var. Hop. Hop. Hop hop. Hayır, kayamadım. Aferin. Şunu alayım. Ee, süper gücün ne olduğunu göremiyorum. Şöyle atayım mı? Hayır, sen. Enerjiymiş. Ananı alamadım ya. Tabi bakın. Hayır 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 hayır. Hop. Aa. Bırakın. Anne boşuna aldım. Hayır. Oha, adam beni götürüyor. <clears throat> Ne oluyor lan? Bir maç atacağım, sonra arkadaşlar kapatacağım. Hayır. Şut! Şut! Hayır, şut dedim ben. Ananı. Videomuz arkadaşlar çok daha uzun olmayacak. Ver. Ver lan pası. Teşekkürler. Hayır. Teşekkürler değil. Ya bak. Ya şu mavi takımın sinir oluyorum ya. Ya başka takım yok. Kime sinir olacağım? Bizim takıma mı sinir olacağım? Evet, olabilir. Taş geldi, güzel. Ya. Hayır, yanlış kişi attım ya. Önüne geçti ya. Ahmet. Bırak bana. Ahmet. Ahmet. Ahmet niye bırakmadın? Al al, koş koş koş. Ben abi iyi oynarım. Yok, iyi oynayamam. Obo, iyi tutuyor ha bizim kaleci. Hop. Aa, adımı attım. Aldık. Pas abi. Pas ver abi. Kandıralım. Abi pas ver diyorum ya. Oo, iyi gol gol oluyor.
Aldım abi topu. <laughs> Tipe bak. Hayır. Pink mi? Pink yok abicim, pink yok. Pink yok. Pink, pink yok. Hayır. Ee, ben şunu alsam mı acaba? Aldım. Aa, bomba. E ben senin bombanı alacağını ya. Bombalayayım derken sıçtırdık ortalığı. Ya bir siktir ol. Tövbe tövbe. Gidin arkadaşlar, gidin ya. Arkadaşlar. Anne. Anne, anne, gitme, gitme, gitme. Ya bizim kaleci vuruyordu bunu. Abi gol atacaklar yine bu herifler. Süper gücümü açacağım da. İşte ya. Bizim takım bok gibi ya. Bir birinci olsun takımda en önde doğacağım. Hop. Ya, alamadım. Ver lan para. Ya pas ver. Ya öleceksin orada, öleceksin. Öleceksin. Atamadın işte. Pas ver diyoruz o kadar iki saattir. Bu adam işi bilmiyor. Pas. Pas, pas, pas. Bu olayın tadı pasta. Arkadaşlar süper gücü gördünüz. Yeah, birinci. Abi yıldız çıkması çok iyi oldu. Bize kimse saldıramıyor yıldız çıkınca. Lan! Senin kafanı nereye? Sıçtıracağım o adamı. Adam bir git. Yanlış yaptık. Pas. Ananı bak, bizim adam değilmiş. Sıçıldık. Vallahi sıçıldık. Al, aa, aa, aa. Pas. Pas. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Pas attım adama. Güzel. Hop. Hadi. Hadi. Asist. Anana baktı. Ben asist nerede? Bitti. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ee, küçük bir video yapmak istedim. Ee, Enzar kanalına, Enzar kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi bay. Hadi görüşürüz arkadaşlar.